Ne kanunu lan? Hadi yıkın. Hadi hadi. Hadi yıkın.
Hadi gelsin ondan sonra.
Öyle yok, öyle yok, öyle yok. Rıza Serrab'ın yanına gidin, Rıza Serrab'ın yanına. Ne yok?
Bak rica ediyorum hepinize. Buradan ayrılın. Bakın buradan ayrılın lütfen, rica ediyorum. Ayrılın buradan. Ayrılın artık. Burayı bırak.
Aşkı olamaz bir adamda. Şu abimde böyle bir yıkma görev aşkı görüyorum ki.
Yok.
Evet. Ocağımızı mı söndüreceksiniz? Allah'ınız yok mu sizin ya?
lütfen, Lütfen.
Gel bak benim bir yatırımıma ya. Abi ben konuşacağım. Az dur, görev aşkı ne sende ya? Allah korkusu yok mu sizde ya?
Ya bize bunu niye söylüyor Müslüman kardeşim?
Bundan ilgisi
yani, Kimseye bu kararı verenlere söyleyeceğim.
kime söyleyeceğim ben?
Bu kararı verenler de kanuna göre iş yapıyorlar.
belediye başkanına Ama
yani kanunsuz bir şey yok.
Şu millete bakın ya.
Bunlar da bizim.
Oku abi oku.
Az dinle bak.
Turgay Bey, engellemeyelim. Az şöyle dur da oku.
Tecavüzcü değiliz.
Bir durun bak. Bir sözümü
sen anlat. Biz kanunu okuduk ama 3091
değil ya.
Arkadaşlar görevini yapsın.
3091 değil
az durun
ya. Ya 3091 işte bu.
Abi ne olduğunu açıkla millete de.
Açıklayamam arkadaşım.
Az açıklasın.
Konuşturmuyor. Bu arkadaşım konuşturmuyor.
Hasan az.
Şimdi herkes burada sırayla görev yapıyor. Kaymakam burada tahkikatı bizzat buraya gelip kendi yapmıyor. Ona yetkisi memur görevlendirmek. Kaymakam idare amiridir. Başta ilçenin. Bizi görevlendirildi. Biz de geldik burada tahkikatı yaptık. İfadelerinizi aldık usulüne uygun olarak 3091 sayılı kanunun ilgili maddeleri gereğince. Raporumuzdan Barbar Kaymakam'a sunduk. Kaymakam bunları inceledi, okudu. Yasalara uygun olduğu şekliyle men kararı verdi. Şimdi, Evet.
2 günün içinde. Yani siz pazartesi geldi, çarşamba günü bu karar çıktı. 2 gün Tamam.
Evet, aynı gün bile çıkabilir.
Helal olsun ya. Hukuk ne kadar işliyor ya.
İyi dinle. Ondan sonra da karar 5 gün içinde uygulanır diyor.
gel
Evet.
Yine kaymakam görevli memur
Vereceğiz. Jandarmaya verdik abi.
Jandarmaya verdik abi.
Basın çekebilir basın.
Basın çek.
Bölge İdare Mahkemesi buraya durdurma kararı verdi.
Durdurma İşte biz de durduracağız o zaman.
ne anlatıyorsun sen bize şimdi? Tamam.
Ne kadar basit.
Tamam.
Ya dinlemiyorsunuz.
Fotokopilerini verin.
Verelim. Çekin fotokopilerini.
Bize yani biz Şöyle bir şey daha var.
bir şey yok.
Cengiz abi hepsini al.
Yasaya göre 3091 yasaya göre tecavüzcü değiliz biz burada. Sizin bizden bir dakika. Sizin bizden işiniz yok.
Sizin dönem nere olduğunu bize bildirin. Ve buralara belediye parkı, Türkiye Cumhuriyeti'nin belediyesi buralara.
Abi siz bize açıklamak zorundasınız ya.
Değiliz arkadaşlar.
Yok, onu da Heh.
biz mağduruz. Biz niye mağduruz? Bize Türkiye Cumhuriyeti'nin belediyesi buralara iş yeri açmak için bize ruhsat verdi. Bize hafta sonu tatilleri verdi. Bize önümüze parke döşedi.
Kira kontratı yaptı.
Suyumuzu verdi. Meclis kararıyla bize kira kontratı yaptı.
Bravo.
Elektrik verdi. YEDAŞ elektrik verdi. Vergilerimizi ödedik. Biz burada kaçak köçek bir şey değiliz. Biz bilmediğimiz bir şeyin zamanında 25 yıl önceki bilmediğimiz bir Olayın belediyenin mağduriyetiyiz biz.
25
Tamam.
Yani burada bir şey sorunları varsa bakın bize ormanda geldi.
Yok şunu da
Ormana ben dedim ki bir sorunuz varsa gidin belediyeyle halledin. Belediyemiz vardı bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin belediyesi. Hiç kimse yasaların önünde değil. Biz hiçbir şeye karşı değiliz. Biz yasalara karşı çıkmıyoruz. Biz mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Biz burada mağdur olduk.
Evet, güzel.
Bize 2 günde celp gelmesi dünyada olacak bir şey değildir. Bakın herkesin trilyonluk, üçer, beşer yüz bin lira yatırımları var. Ben buradan 2 tane emekli verdim. Veren arkadaşlarımız var. Ve devam ediyoruz. Biz devlete vergi veriyoruz. Biz buraya başka bir yerden gelmedik. Biz buraya uçarak gelmedik. Biz buraya 20 yıl önce belediyenin verdiği, bize tanıdığı imkanlarla biz buraya açtık burayı. Ne suda bir şey çektik, ne elektrikte çektik. Yolumuzu bak Mera'ysa neden belediye parke döşüyor Mera'ya?
Parkeyi de göster. İller Bankası'ndan kredi alınıp böyle yapıldı burası.
Yani bizlerin borçlarımız var.
yok, biz belediye
Bizlerin çektiğimiz
Gayri resmi hiçbir şey yok burada.
hayır, belediye kira da verdik.
krediler var. Bizlerin çeklerimiz var arkadaşlar.
Kira verdiğimize dair makbuzlarımız var, faturalarımız var yani.
Lütfen yani bu kararı alanlar elini vicdanına koysunlar.
Devletten aldığı kredi var.
Bir daha düşünsünler bizim mağduriyetimizi. Biz çıkmıyoruz demiyoruz. Biz gitmiyoruz demiyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı da gelmiyoruz. Lakin mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Başımızdakilere saygımız var. Hepimiz mülki amirlerimize saygımız var. Onları seviyoruz ama bu vatandaşların da sıkıntısına çare bulsunlar lütfen. Biz ne yapalım şimdi? Denize mi atalım kendimizi? Kendimizi mi yakalım?
Tamam.
Benim bankaya borcum var. Vatandaşa borcum var, alacağım var. Ben bunu ne yapayım? 2 günde bana tahliye emri veriyorsunuz. İnsan Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarının bu kadar ben sert olabilir ama
Mahkeme kararı çıkarmış yürütmenin durdurmasıyla ilgili. Evet. Bunu alıp şimdi okuyacağız. Doğruysa yürütmenin durdurma kararı gereğince sizlerin binalarınıza, şeylerinize dokunmayacağız.
Komutanım bir dakika.
Dokunamıyoruz zaten.
İsmail Balık nerede İsmail Balık?
Geliyor.
Cemal.